Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Bugünkü durağımız Güngören'de bulunan Teknik Boya'dayız. Yanımızda işletme sahibimiz Nebi Usta var. Nebi Usta merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben doğma büyüme Kasımpaşalıyım. 40 yıldır tekstil sektörü içindeyim. Muhtelif işler yaptık. Düğme imalatı, fermuar, triko ve en son aktif olarak 2016 yılında boya sektörüne girdim. Boyahanem olmadan boyada Nebi abi oldum.
Maşallah. Peki efendim, teknik boyayı tanıyabilir miyiz biraz?
Boya bilinen bir firma. 20-25 yıllık bir geçmişi var. 150-200 tane boyahane var. Küçük, büyük, merdiven altı. Boya dendiği zaman ilk akla gelen isimlerden biridir.
Sektörde fasona takip verdiğiniz zaman mesela Nebi Baba olarak geçiyorsunuz.
Evet, bütün esnaf arkadaşlar, meslektaşlarımız baba diye hitap eder. Çünkü çoğu boyanelerde bizim katkımız vardır.
Evet. Peki efendim, vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsedebilir miyiz biraz? Boya derken ne tür bir boya?
Biz kumaş bize ham olarak gelir, renklendirmek üzere. Polyester, pamuk, naylon, aksesuar. Biz bütün ürünleri büyük bir titizlikle yapıyoruz. En büyük olayımız termin, güven. Normal terminlerimiz 3 gündür ama biz bu terminleri bir güne, 1,5 güne indirebiliyoruz.
Peki Nebi Ustam, bu sektöre girişiniz nasıl oldu?
Ben bu sektöre geçişim 2015 yılında tekstili bırakacağım anda yanımda geçmişte çalışan bir elemanım ufak bir boyane kurmuş. Bizden yardım istedi. Aksesuar satma adı altında onun kurduğu boyaneyi büyüterek en büyük boyane olduk Güngören'de.
Yani girdiğim işi tamamlamadan çıkmam diyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, çalışma saatlerimiz nasıl? Müşteriler size hangi saat dilimlerinde ulaşabilir?
Çalışma saatlerimiz sabah 8.30'da başlar. Akşam 19. Ama müşterinin eğer işleri acilse müşteriye hitap etme adı altında mesaimiz uzayabiliyor.
Evet, yani ama WhatsApp'tan size 7/24 ulaşabilirler değil mi?
Evet, WhatsApp'tan, telefondan 7/24 bana ulaşabilirler.
Nebi Ustam, peki kaç personelle hizmet veriyoruz İstanbul'a?
Ben şu anda kendi bünyemde 25 tane çalışanım var. Ayrıca kendi firmalarım dışında fason çalıştığım 20 tane de firmaya fason iş veriyorum.
Peki efendim, misyon olarak ne belirlediniz kendinize? Yani önümüzdeki yıllarda misyon olarak ne düşünüyorsunuz? Bu sektörü bırakıp gidecek misiniz? Yoksa daha geliştirip farklı ellere mi emanet edeceksiniz?
Ben şu an 61 yaşındayım. Bu işi severek yaptım ve işimi seviyorum. Ben bundaki bu aşamadan sonra oğluma bu işi devredip Emeklilik hayatı yaşamak istiyorum.
Peki efendim. Kumaş boyasında dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir efendim?
Kumaş boyasında dikkat edilmesi önce gelen ürünü iyi anlamak lazım. İyi tespit etmek lazım. Kendi bünyemizde laboratuvar sistemi var. Laboratuvar sisteminde test ediyoruz. Ona göre işlem yapıyoruz.
Yani ezbere bir şey yok diyorsunuz. Ürün geliyor, analiz ediyorsunuz.
Tencere falan yok. Evet.
Ondan sonra işlem alıyorsunuz. Peki kargolama işlemi var mı? İl dışına hizmet veriyor muyuz Türkiye'nin?
Şehirler arası hizmet veriyoruz. İzmir, Ankara, Isparta, Konya, birçok şehire hizmet veriyoruz.
Peki ustam, rezervasyon sürecimiz nasıl oluyor? İl dışından sipariş alabiliyor muyuz?
İnsanlar bize WhatsApp ya da telefon aracıyla ulaşıyor. Ulaştığı andan itibaren kargo süreci var. Biz kargoyla teslim alıyoruz. Tekrar kargoyla geri ürünleri gönderiyoruz.
Peki efendim, şimdi tekstil işi dediğimiz gibi biraz hassas bir sektör. Örnek veriyorum, bir tane müşteriniz ya ürünü yaktı, bir şey oldu, ürünün başına bir şey geldi. Bunu tekrardan acil bir şekilde yaptırmak istiyor. Acil müdahaleleriniz var mı?
Eğer biz müşterimizin mağdur etme noktasında müşterinin zararlarını karşılıyoruz.
Peki efendim, bir de dernek başkanı olduğunuzu duyduk.
Evet, ben şu anda 150 tane boyanenin Güngören, Merter çevresi, Boyacılar, Yıkamacılar Dernek Başkanıyım. Burada en büyük sıkıntımız ilçe belediyesinin bize uzak durması.
En yakın zamanda destek çıkmayı bekliyoruz efendim o zaman belediyemizden.
Biz Güngören Belediyesi'nden destek bekliyoruz. Güngören Belediyesi bize altyapı ve kanalizasyon konusunda, arıtma konusunda yardımcı olmadı. Şu anda bütün boyaneler sıkıntılı. Çünkü bölgede iskan olmadığı için en büyük sorunumuz ruhsat sorunu.
Evet, ruhsat alamadığınız için dolayısıyla faaliyet yürütülemiyor.
Ruhsat sorunumuz var. Belediye bu konuda bize yardımcı olmuyor. En büyük sıkıntı ruhsat ve şu anda bütün boyaneler hukukta savaş veriyor.
Yani ruhsat almaya çalışıyor hepsi.
Bu konuyla ilgili Valilik, Büyükşehir, Altyapı Bakanlığı gerekirse Cumhurbaşkanlığına kadar yazışmalarımız oldu. CİMER'e yazı yazdık, netice alamadık.
Peki bu yapı hazırlanmadıktan sonra kaçak çalışanlar da vardır.
Şu anda 150 tane boyahane kaçak konumunda. Güngören ilçesinde, Güngören sanayisinde iskan olmadığı için belediye ruhsat veremiyor. Veremediği için de mühür feki uyguluyor. Esnaf bu konuda çok mağdur.
Peki kaçak çalışanlar bu atığı ne yapıyor? Kanalizasyona aktarıyor değil mi doğal olarak?
Tabii laboratuvar sistemi olmayan boyahaneler direkt kanala veriyor boyayı. Bu da bir sıkıntı oluyor yani.
Tabii insan sağlığına etkisi oluyordur. Peki Nebi Ustam, personel sıkıntısına değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi bu sektörde de bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Genelde yabancılar çalışıyor ama bu gençlerimizi nasıl adapte edeceğiz? Emek sektörünü yani daha doğrusu diyeyim.
Şu anda altyapıdan insan yetişmiyor. Şu an yabancı insanlar çalıştırıyoruz. Bunlar Suriye, Afgan, Türkmenistan, yabancı kökenli insanlar çalışıyor. Altyapıdan gelmediği için de eleman konusunda çok mağduruz. Şu anda da yabancıları da çalıştırmıyorlar, topluyorlar. Eleman konusunda çok sıkıntılıyız.
Evet. Bir de değinmek istediğim konu var. Bu atık su, tekstil atık suları için herhangi bir müdahalede bulunmuyor ve bu süreç sizi zorluyor. Ayrıca ruhsat almanızı sıkıntıya sokuyor. Hatta alamıyorsunuz. Bununla alakalı devlet büyükleri nasıl bir yardım yapmalı, yani nasıl bir yol izlemeli?
Şu an biz bu konuyla ilgili ilçe belediye ile sürekli kontak halindeyiz. Biz defalarca 2 yıldan beri belediyenin kapısını aşındırdık. Belediye bize yardımcı olmadı. Arıtma konusunda yardım istedik, yanaşmadı. Ruhsat konusunda iskan olmadığı için veremiyor. Mühürleme yoluna gidiyorlar. Esnafı bezdirdiler. İnsanlar şu an arayış içindeler ve bu konuda çok muzdaribiz yani.
Peki, teşekkür ediyorum ben efendim. Vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ötürü.
Biz de teşekkür ediyoruz. Firmamızı ziyaret ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Peki efendim. Bir programımızın daha sonuna geldik. Sözü tekrardan merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.